Arkadaşlar, bugün sizinle beraber video çekiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber Stickman Party oynayacağız.
Evet.
Evet, şimdi reklam geldi sanırım. Sizinle beraber bir reklam izleyeceğiz.
Ama bunlar gelmiş. Onlardan istedim arkadaşlar.
Trend yol.
Evet. Ondan istiyorum.
Şimdi reklamımızdan çıkalım. Evet. Şu an bura acemi bölümünde arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber birkaç oyun oynayacağız.
Mavi mavi.
2 kişilik oynayacağız tabii ki de. 5 tane.
Ben kırmızıyı çok severim.
Şunu şuraya alalım. Evet, rastgele.
Kıt yapıyorlar. <gasps> Tavuk oyunu.
Fena, fena değil.
Bomba. Bomba.
Bomba şu an burada. Ay, sarılıya geldi. Yeşilli de. Burada. Ben şu köşeye gideyim. Buracık patladı. Hemen şuradan birisine verip kaçmam lazım.
Kaç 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 kaç.
Yine bende. Hemen şuradan sarılıya verip kaçacağım.
Çok hızlı kaçtı çok.
Hadi hadi hadi, bir tane daha çarpsın.
Dur dur.
Evet, tamam. Ben kazandım arkadaşlar.
Keşke prenses olan kazanma şey olsaydı.
Evet, kazandım. Çok mutluyum.
Ama orada dursun çok. Orada daha eğlenceli oluyor.
Evet.
Çünkü ben burada varım.
Şimdi mantar avındayız. Ay ya, kafama vurdukları zaman o kadar gıcık oluyorum ki.
Evet. Gıcık oluyor ablam. Gıcık oluyor. Mantar oyunda ben iyidim.
Yine kafama vuruldum.
Ama arkadaşlar ben bu mantar oyunlarda iyidim.
Ben fena değil. Mantar oyununu pek sevmem.
Mantarlara mantar.
Evet, ben kazanacağım sanırım. İyi de pek sevmem dedim. Yani iyiyim de. Sarılı kazandı. Aramızda 15 puan var. İkinci olmuşum. Sonra üçüncü. Bu da üçüncü. Bu da birinci.
Sen de mi üçüncü?
Oo, hiç sevmiyorum bu oyunu ya.
Mavilere vurmayacağım.
Ama vurdum.
Tamam, yeşillere vurayım. Kırmızı gel.
Hadi mi?
Aa, ben kazanmışım. Sevmediğim oyunlarda hep kazanıyorum.
Arkadaşlar ben pizza oyunu çıktı mı Nisa?
En güzel oyun bence pizza oyunu burada. Oo, araba yarışında bayağı kötüyüz burayla.
Evet. Ben onları beni bekleyin. Ben gelemiyorum. Ben gelemiyorum. Beni bekleyin. Bak ben kazanamayım. Ben şimdi yoldayım. Beni beklersiniz.
Hayır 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 hayır. Hayır ya, sarılı beni geçti. Halbuki ondan öndeydim ya.
Oyunumuzun ismi Mobile Legends Bang Bang. Arkadaşlar uzun zamandır ses elimizden telefonu bırakmadan oynuyoruz. Bir dakika sesim arkadaşlarımıza bir şey söylemek.
Dilaken.
Arkadaşlar.
Of ya.
Kim kazanır inşallah.
Yeşilli kazandı. Dediğim gibi bura bayağı kötü bu oyunda.
Hayır, kötü değil.
Kötüsün. Evet, yeşilli kazandı dediğim gibi.
Çok hızlı gittim, kazandım.
Üçüncü oldu.
Vış. Arkadaşlar zaten de ben de vış diyorum ablama. Bir şey yapıyor sadece. Ben bir yumurtalarımı kırıp yere düşürüyor. Etlerimi yere düşürüyor. Benim bir sürü tavuğum olacak diye.
Evet, ikinci oldum.
Ben 1, 2, 3, 4.
Tank geldi mesela.
Evet, şimdi tank yapacağız. Sarıyla aramızda bir puan varmış.
Tank.
Şimdi yeni sarıya geçiyoruz.
Ben şimdi sana vurayım mı?
Hayır, neden vuruyorsun?
Sarıya vurayım.
Ha dedim bana mı vuracak? Şimdi tank oynayacağız arkadaşlar. 3 turlukta bir tank oyunumuz var.
Tank. Bana sakın vurma.
O zaman sen de bana vurma sakın. Sarılıya vur.
Sen bana vurma sakın, tamam mı? Vurma, tamam mı?
Ben sarılıya vurdum. Şimdi ben sana vurmaya geliyorum.
Hayır!
Ama vurmam lazım. Oyunun kuralı bu. Küçüldüm, bebek oldum.
Ya!
<laughs>
Daha tank gelsin sana vurarım. Daha tank gelsin dur görürsün. Daha tank gelsin bir daha.
Tamam. 3 puan, 2 puan. 0, ağlama bebeğim. Şunu şuraya koyalım.
Sen dur.
Sakın bana vurma.
Ya, sakın bana vurma.
Tamam gel vur bana.
Bak şimdi seni ağlayacağım.
Hayır, ağlamayacağım. Burayla şu an puanımız eşit.
Ağlama bebeğim.
Ups. Yani. <gasps> Buğra beni vurdu.
Evet.
Buğra kazandı arkadaşlar. Bir tane de pizza oyunu oynayacağız sizin için.
Evet. Evet. İki tane mi var, bir tane mi var arkadaş?
Aslında iki tane oynayalım oyun.
Ama tank oyun bir sürü var arkadaşlar.
Şimdi bir tane pizza oyunu oynayalım. Videomuz 8 dakika olmuş, tamam. Kısa. Evet, şimdi
Et, domates ve et istiyor. Et, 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 önce et alayım.
benimki de
Domates. Domatesimizi ver.
domates, peynir.
Aminox istiyor. Ya.
Ben tavuk almıştım. Şimdi domates alıyorum. Oo, pizzaya dönüştü. Yof, et, et. Domates, et. Domates, et. Domates.
Abi çıksa şu yeşil ya.
Okey.
Evet, kazandım. Şimdi bir tane de şey oynayacağız arkadaşlar.
Ne?
Şu su şeyini oynayacağız.
Ne?
Su şeyi var ya, eğlence.
Ama ben buzlarda iyidim. Diğerinde iyi değilim. Çünkü buzlarda iyidim.
Ben de buzlarda çok iyiyim. <gasps> Ha, tam yolda düştüm.
İkisinde buzlarda iyisin. Diğerinde iyi değil misin?
Hı hı.
Ha. Ama ben de diğerinde iyi değilim. Her gün ters orada.
Bir de arkadaşlar böyle çöl yolu gibi bir şey var öbüründe de.
Evet.
Böyle yollar o kadar dar ki ilerleyemiyorsun. Buzlu olan daha iyi ondan. Evet, ben şu an 2 tur tamamladım.
Tamamlayacağım.
Hadi Buğra'cığım bir tur da sen tamamla.
Ama onlar bana vuruyor.
Tamam, bak şu an vurmuyorlar. Hadi. Hadi paşam. Evet, vurdu.
Ay.
Buğra da yaptı bir tur. Ay.
Her yerde kazanma şeyi var arkadaşlar. Gidiyorlar diye kazanıyoruz. Değil mi Nisa?
Hı hı.
Kanalımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Tersi hemen sonuçta gelir.
Evet, kanalımıza like atmayı unutmayın.
Dı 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 dı.
Evet, şimdi bir de şu oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Ne arkadaşlar? Silah oyunu, silah.
Yok, milli mücadele.
Ay ben o oyunlarda hiç iyi değilim.
Evet, bu son oyunumuz.
Ay. Kusuyorum.
Ay ya, tam köşeye geldim.
Dı dı dı. Dı dı dı. Dı dı dı.
Evet, sarılı kazandı.
Dı dı dı. Hadi bir daha oynayalım.
Hayır, yeter yeter.
Kartopu oynayalım.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Buğra, bir şey söylemek istiyor musun arkadaşlar?
Yok.
Buğra demeden ben size diyeyim. Buğra'nın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın. Görüşürüz yap arkadaşlara Buğra.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bir seferinde de kartopu oynarız arkadaşlar.
Evet, eğer bu videoya 5 like gelirse ikinci partını da oynayacağız.